Yani neden böyle bir şey yapsın ki Kadir?
Sana aşık olduğu için olabilir mi?
Gözlerime bak Melike. Gözlerime bak. Kenan'ın katili ben miyim?
Senin dilini keserim.
Ya bırak! Ne oluyor? Ne istiyorsun kızımdan?
Kocasını kesmiş kadınsın sen, öldürürsün.
Ama seni öldürürüm. Öldürürüm seni!
Yakında arkandan ağlayacağız.
Kim kimin arkasından ağlayacak göreceğiz.
Yarın akşam birinin biletini keseceğiz.
Patronunuza söyleyin, Yusuf Kaleli geldi.
Sen nasıl çıktın Yusuf?
O benden kaçsın artık. Ne de olsa Azrail'i geldi.
Kadir Bey'in imzasını taklit ederek bir milyon lira çıkarmışsın.
Maalesef katil her zaman uzağımızda değil. En yakınlarda çıkabiliyor.
Yalan yeni bölümüyle on iki Temmuz Cumartesi akşamı Star Plus'ta.